Genital bölge operasyonlarından sonra veya pişik durumlarında en büyük sıkıntı o bölgeye olan dış baskılar veya idrar sonrası şişen bezin genital bölgeye yaptığı sürtünme ve tahriştir. Geliştirdiğim ön korumalı bezin amacı, bezin ön kısmının bebeğin genital bölgesine yapacağı baskı veya sürtünmeyi ortadan kaldırıp o bölgeyi korumaktır. Çocuklar için genital bölgeyi baskı ve darbelerden korumak amacıyla geliştirilmiş olan sünnet külotu zaten mevcuttur. Ancak bebekler için böyle ön korumalı bir bez yoktur. Halen bu amaçla yaygın olarak köpük veya karton bardak koruması kullanılmaktadır. Ancak buradaki sıkıntılar bardağın yerinde durmaması ve bardak kenarlarının bebek cildinde tahrişe yol açmasıdır. Pişik olan bebeklerde aileler uzun sürelerle çeşitli kremler kullanmakta. Hatta bir süre için bebeğe bez bağlamamaktadır. Ön korumalı bez, bebeğin genital bölgesindeki sürtünmeyi ortadan kaldırarak pişiğin tedavisine katkı sağlayacağı gibi önlenmesinde de faydalı olacaktır. Ön korumalı bez temel olarak sünnet külotu veya köpük bardak korumasına benzer bir oluşumun bebek bezine uygulanması fikrine dayanıyor. Beze göre daha sert ancak plastik kadar sert olmayan esnek yapıda strafor benzeri bir materyal kullanılarak bezin ön kısmında bir koruma alanı oluşturulurken bezin emicilik özelliği de korunuyor. Farklı üretim modelleri içeren ön koruma patentim, üretim bandında büyük bir değişiklik yapmadan bezlere kolaylıkla uygulanabilecek seçenekler sunmaktadır. Buluşumun önemli bir avantajı, ön korumanın mevcut bezlere sonradan da uygulanabilecek olmasıdır. Böylece talebin artması durumunda eldeki bezler de ön korumalı şekle dönüştürülebilecektir. Strafor benzeri materyalden yapılan ön koruma, yarım armut veya yarım küre gibi farklı şekillerde üretilebilir. Geliştirdiğim tasarımlardan birinde koruma, bezin ön tarafında açılacak boşluğa yerleştiriliyor. Bez bağlandığında bebeğin ön tarafında yeterli bir güvenli boş alan oluşuyor.
Körük yapısında üretilebilecek bir modelde ise bez kullanılacağı zaman koruma açılarak işlev kazanıyor. Diğer bir üretim şekli ise elekli yapıya sahip korumanın bebek bezinin iki yaprağı arasına yerleştirilmesidir. Bu model korumanın elekli yapısı sayesinde bezin emicilik özelliğini azaltmadığı gibi idrarla şişen bezin genital bölgeye temasını da engelliyor. Bu tasarımlar tabi üretim aşamasındaki bezlere uygulanabiliyor. Ancak patentin mevcut üretilmiş olan tüm bezlere de kolaylıkla uygulanabilecek farklı üretim seçenekleri içermektedir. Örneğin koruma bezin dış yaprağına yapıştırılabilir veya elekli yapısı olan koruma bezin iç yaprağına yapıştırılabilir. Korumanın elekli yapısı bezin emicilik özelliğini korurken şişen bezin bebeğin genital bölgesine temasını engellemiş olur. Diğer bir üretim şeklinde ise hiçbir ek materyal kullanmaksızın bezin ön tarafını presleyip sertleştirmek suretiyle gerekli koruma boşluğu oluşturulmaktadır. Görüldüğü üzere mevcut patentin ön koruma fikrinin daha da geliştirilerek bebek bezine sağlıklı şekilde uyarlanmasını mümkün kılan önemli özellikler içermektedir. Bebek sağlığına zarar vermeyen esnek bir malzemeden yapılan veya bezin kendi malzemesini şekillendirerek oluşturulan bu koruma modelleri ön koruma fikrini düşük maliyetle sanayiye uygulanabilir hale getirmiştir. Ön korumalı bebek bezi genital bölgeye olan sürtünmeyi engellediği için pişik önleyici olarak da tüm kız ve erkek bebeklerde kullanılabilecektir. Ülkemizde bebek sünnetinin giderek arttığı ve pişik sorununun sıklıkla görüldüğü de göz önünde bulundurulunca hem erkek hem kız bebeklerde kullanılabilecek olan buluşumun geniş bir kitleye hitap edeceğine ve bebek bezi alanındaki önemli bir açığı kapatacağına inanıyorum. Ön korumalı bebek bezini sünnetlerin rutin olarak yeni doğan döneminde yapıldığı Orta Doğu coğrafyasında ve Müslümanların yaşadığı diğer tüm ülkelerde geniş kullanım alanı bulacağına, böylece geniş bir yurt dışı pazarına sahip olacağını düşünüyorum. Her geçen gün yeni özelliklere sahip bebek bezlerinin kullanıma sunulduğu bu teknolojik rekabet ortamında oldukça düşük maliyetli ve sanayiye kolay uygulanabilir nitelikte olan buluşumun büyük bir ihtiyacı karşılayacağına ve sektöre önemli bir yenilik getireceği kanısındayım. Hepinize sağlıklı günler dilerim.